Bildiğiniz gibi bu sene gerçekten kurak ve aşırı sıcaktan dolayı ayçiçeklerde ürün kaybımız had safhada oldu. Buna rağmen e, yine de e, ayçiçeğinde bir önceki yıllara göre bir önceki yıla göre kadar olmasa da e, onlar yaklaşık ürün alındı. Önceki yıllara göre e, az ürün olsa da yine de e, ayçiçeğinde belirli bir seviyeye yaklaştık. E, bunun da e, tabii ki daha önce de söylediğim gibi bu sene gerçekten görmediğimiz kadar, alışmadığımız kadar aşırı sıcaklar ve uzun süre yağmurun yağmaması dolayısıyla verim kaybı yaşandı. Bir önceki yıllara göre bakarsak bir önceki yıl biraz daha iyiydi. Ondan önceki de daha iyiydi. Şimdi bölge bölge değişiyor. Yani otuz kiloda alan var, elli kiloda alan var, yüz yirmi yüz elli kilo alan da var. Bu ekili zamanına göre, toprağın kalitesine göre değişmekte. Ama gerçekten bu sene üreticimiz ayçiçekten umduğunu alamadı. Bunun da sebebi aşırı derece sıcaklık, kuraklık ve yağış rejiminin gerçekten üreticilerimizi, çiftçimizi etkiledi. Bu yaz neredeyse hiç yağmur yağmadı desem yeridir. Böyle de olduğu zaman istenilen verimi ve kaliteyi elde etmemiz zaten mümkün değil. Geçen sene de kötü oldu. Zaten kuraklık ilan edildi. O yüzden de devletimiz elli kuruş olan desteği kuraklık olan yerlerde bir liraya yükseltmişti. Bu çok güzel bir şey oldu. Üreticimize katkıda bulundu. Bildiğiniz gibi kuraklık ilan edilmişti Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da. Gerçekten bu seneyle te, geçen sene arasında, geçen sene biraz daha iyi gibiydi. <laughs> Yani bunlar çok komik rakamlar. yirmi kilonun otuz kilonun ne önemi var diyebilirsiniz ama gerçekten üretici için bunlar e, önemli. Geçen sene seksen kilo yüz kilo alırken bu sene aynı e, topraktan, aynı vasıflı topraktan elli kilolara kırk kilolara düştü. Bu yüzden her geçen gün bu e, gelirimiz, ürettiğimiz bitkinin aldığımız, dekara aldığımız kilogram ve kalitesi azalmakta. E, yani e, devletin bir şekilde bu üreticilerimizi süspanse etmesi gerekiyor.
Yani kış döneminde çok kurak olmasa da çok istenilen yağışlar olmadı. Taban suyu oluşmadı. Yani doğal olarak ilk ya, ilkbaharda da e, yağışların kesilmesi ve sıcakların artmasıyla birlikte e, bazı bölgelerde hiç hasat, hasat edilemeyecek ürünler oluştu.
Yani bugün baktığımızda üreticimizin ayçiçeğinden e, para kazanamadığı, hatta kendi arazisinden zarar ettiği bir yıldayız. E, tabii ki bölgesi olarak değişen yerler var. Yani bugün ama burada ne var? En fazla maliyeti karşılayacak verimler var. O yüzden üreticimiz özellikle ayçiçeğinde yani bu üçüncü yıl e, para kazanamıyor diyebiliriz ki bu yıl para kazanmayı bırak kendi arazisinden zarar eder bir durumda. O yüzden de biz e, her ortamda işte buraya işte Cumhurbaşkanı Yardımcımız geldi, dile getirdik. Tarım Bakanımız geldi. Geçen kendisine dile getirdik buradaki sorunları. Yani bizi üreticiler olarak ayçiçeğinde gerçekten bu üçüncü sezon para kazanamıyoruz. Ki bu yıl zarar ediyoruz. O yüzden bakanlığımızın açıklamış olduğu destek haricinde kuraklık desteği. Bunu Bakan Bey'e bizzat kendim de ilettim. Üreticilerimizin beklentisi bu yönde. İnşallah bakanlığımızın da bu konuyla ilgili bir çalışması olur. Bu yıl ayçiçek üreticimizin en azından sürdürülebilirliği, ekonomisine katkı sağlayacak bir e, katkı olur.